Herkese merhabalar. Kış mevsiminin gelmesiyle birlikte tabii ki insanlarımızda bir hastalığa meyil oluşmaya başladı. Bu hastalıklar kas iskelet sistemi hastalıkları olabildiği gibi viral ve bakteriyel hastalıklar da olabiliyor. Biz güncel de olması sebebiyle özellikle bu koronavirüs temelinde diğer hastalıkların tanısı, tedavisiyle ilgili sizleri aydınlatmaya çalışacağız. Tabii ki biz her zaman yaptığımız gibi alternatif e, yöntemlerle e, tedavi kısmını anlatacağız. E, klasik e, tıptan bir çeşit ayrışma noktası demeyelim de onu bütünleştirme, e, bütüncül tıp yaklaşımıyla anlatmaya çalışalım. Şimdi e, biliyorsunuz bu koronavirüs hala hızını kaybetmedi. Ancak aşılamayla birlikte bu koronavirüsten e, yoğun bakıma yatmada bir azalma meydana geldi. Yoğun bakıma yatanların hemen hemen yüzde doksan dokuz nokta dokuzu neredeyse aşısız kişiler. E, tabii birincisi aşıyı yaptıracağız. İkincisi özellikle e, bu mevsimde bizim bir e, kür tedavimiz var. Koruma aslında bu tedaviden ziyade bir koruma e, yöntemimiz var. bir artı dört. Nedir bu bir artı dört? bir glutatyon, dört ozon şeklinde. O kadar güzel vücudun savunma sistemini arttırıyor. O kadar güzel böyle bir e, enerjisini veriyor. E, ve vücutta olan hastalıklarda, özellikle mikrobik olan hastalıklarda çok hızlı bir iyileşme sağlıyor. Mesela bir viral hastalığa yakalanmış hasta, vücudu işte çok dirençsiz düşmüş. Bu dirençsiz düştüğünde zona çıkartmış mesela veya işte ağzında, dudaklarında uçuklar çıkmış, herpes simplex. E, bunlar da ne yapıyor? Vücudun direnci düştüğü için bunlar hemen ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz bu geldiği zaman hasta hemen yüksek doz vitamin C ve glutatyonlu serumunu takıyoruz. Hemen üç gün sonrasında da ozon tedavisine başlıyoruz. Kişi de gözle görülür bir böyle e, iyileşmeyi o kadar güzel görebiliyoruz ki e, hasta da memnun oluyor. Biz sonuç aldığımız için biz memnun kalıyoruz. Tabii bu bir artı dördü hemen stoplamıyoruz, durdurmuyoruz. Diyoruz ki ayda bir kere gel, bir glutatyon, bir ozonla bunu devam ettir. Ne kadar sürece? Benim tavsiyem genelde tüm yıl boyu ama Ekim ile Nisan arasında bu tip e, mikrobik hastalıklar çok olduğu için ben e, daha çok e, bu dönemde bir glutatyon, bir ozon aylık olaraktan e, vatandaşlarımıza öneriyorum. Gelen e, vatandaşlarımız da bunları zaten bir kere almaya başladıktan sonra <clears throat> iyiliğini, kendi vücudundaki rahatlamayı, kendi vücudundaki direnci gördükçe sürekli geliyorlar ve gerçekten memnun kalıyorlar. Bunlar ne yapıyor? Vücudun savunma sistemini arttırıyor. Bunlar ne yapıyor? Ozon ne yapıyor? Vücuttaki mikropları öldürüyor.
Ve e, vücudun tüm e, her yerine kan akımının e, ve beslenmesinin artmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu dönemlerde özellikle ayda bir kere glutatyon, vitamin C almanızı öneriyorum.